Vallahi elin de lezzetliymiş ha Gülben. Hepsi nefis olmuş.
Ya şey onlar da beğenir mi dersin?
Şaka mı yapıyorsun? Dikkat et de zırt pırt gelmesinler. Vallahi çıkmazlar senden ha.
<laughs> Ya.
Ya alsana bir kaşık sen de dal şu pilava. Nefis olmuş bu.
Şey e, yok yok ben tokum. Şimdi zaten iştahım kaçmasın. Ben sonra yerim onu.
İyi sen bilirsin nasıl diyeyim.
Of. Oh, oh. Ne güzel kokmuş ya. Bütün apartmanda yayılmış.
<laughs>
Ya ben Esat müsaadenizle artık kaçayım. Daha çekime gideceğim.
Tamam abi ben bırakacağım zaten seni, gel.
Ellerine sağlık Gülben. Alkışları aldıkça beni hatırlarsın.
Şey e, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık bir de iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Güle güle. <laughs>
Gel abi.
Arkadaş diyor yiyeceklere ya. Değişik. Arkadaş diyor. Sen peki arkadaş? Hayırdır? Ne zaman pişeceksin? Piş artık. Arkadaşım hadi.